Türkiye Yüzyılı için hep yeni vereceğimiz 4. olağanüstü büyük kongremiz öncesinde geleneksel hale gelen basın açıklamamızı yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Davetimize icabet ettiğiniz için sizlere şükranlarımızı sunuyoruz. 14 Ağustos 2001'de Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde aydınlığa açık, karanlığa kapalı şiarıyla kurulan AK Partimiz, 3 Kasım 2002'den bu yana girdiği her seçimde milletimizin derin teveccühüne mazhar olmuştur. Partimiz kendisine gösterilen bu güveni karşılıksız bırakmayarak eğitimden sağlığa, enerjiden ulaşıma, tarımdan turizme, kısacası her alanda Türkiye'ye sayısız eser ve hizmet kazandırmıştır. 22 yıllık siyasi tarihinin istisnasız her gününü millete hizmet yolunda harcayan AK Parti, bugüne kadar birçok sınavdan geçmiş, tarihte benzerine rastlanılmayan badireler atlatmıştır. Bu badirelere karşı her defasında milli iradeye koşmuş ve sandıktan başka iktidar yolu tanımamıştır. Yaklaşık çeyrek asırdır 7 genel seçim, 4 yerel seçim, 4 referandum ve 3 Cumhurbaşkanlığı seçimi olmak üzere 17 kez milletinin huzuruna çıkıp tümünden zaferle ayrılan partimizin bu başarılarının arkasında yatan en önemli unsurlardan biri ise dinamik kalmayı başarabilmektir. AK Parti yenilendikçe güçlenen bir dava hareketi olmuştur. Kıymetli basın mensupları, nice başarılar ve seçim zaferlerine rağmen bizler her defasında kan tazelemeyi adeta kendimize bir vazife olarak biliyoruz. Değişimi dilinden düşürmeyenlerin ise koltuklarına nasıl sıkı sıkıya sarıldıklarına, karanlıkta ıslık çalarcasına sorumluluk almadan nasıl birbirini suçladıklarına hep birlikte şahitlik ediyoruz. Bununla beraber bazı siyasi partilerin kongrelerine hakim olan kaos ve kargaşayı endişeyle takip ediyoruz. Tüm bu süreç içerisinde yaşananlar kişisel hırslarını demokrasinin önüne koyanların milletimizin menfaatine yönelik herhangi bir politika üretemeyeceklerini de kanıtlamaktadır. Değişime direnen, bugün sergiledikleri etik dışı siyasetle bize demokrasi dersi vermeye kalkışan zihniyete karşı Ak Dava'nın birer neferleri olarak bizler eski yeni ayrımı yapmaksızın her zaman ön saflarda milletimize hizmet etmekteyiz. 22 yıldır değişen ve yenilenen dinamik kadrolarla Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılını Türkiye yüzyılı olarak taçlandırmakta kararlıyız.
Liderimiz, Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında durarak yenilikçi bakış açımızla daima üreten, gelişen bir misyon ortaya koymakta ısrarcıyız. Bu kongre sürecimiz tamamen bu yaklaşıma hizmet edecektir. Hep yeni, hep ileri diyerek kuşkusuz eser ve hizmet politikamızı bir üst lige çıkarmayı hedefliyoruz. Bu hedef doğrultusunda önümüzdeki yerel seçimlere güçlü bir kadroyla hazırlanacağız. Kongremizle birlikte milletimizin huzuruna her defasında olduğu gibi ilk günkü aşk ve heyecanla çıkacağız. Böylelikle Cumhuriyetimizin yüz akı, Türkiye'nin ortak aklı olan AK Parti'mizin geleceğe emin adımlarla yürümesini sağlayacağız. Dördüncü olağanüstü büyük kongremizin partimiz, milletimiz açısından hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Kıymetli basın mensubu dostlarım, Kadın Gençlik Kolları başkanlarım ve yürütme kurulumuzla sizleri bugün bu sabahın seyrinde burada ağırlamaktan dolayı onur duyduk. Teşekkür ediyoruz. Sizlerle bu sabahı paylaşmaktan mutlu olduk, mesrur olduk. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Soru alacağım soru.
Alalım ikinci kısım. Bizim 81 ildeki tüm Türkiye'de çok önem verdiğimiz, bizim şölen havasında geçeceğini düşündüğümüz büyük kongremize Tekirdağ'ımızdan 1000 arkadaşımızla katılmayı hedefliyoruz. 81 ilimizden reisinin izinde Akneferler inşallah 100.000 kişiyle Ankara'da olacak. Çok coşkulu bir şekilde dünyaya ve Türkiye'ye önemli mesajlar verileceğini düşündüğümüz kongremiz inşallah şölen havasında geçecek. Şimdi soruları alabiliriz.
Başkanım, genel merkezde oy kullanacak delegelerle alakalı bilgi verebilir misiniz? Bir de Cüneyt Yüksel'in görevden alınan, istifa eden belediye başkanı Cüneyt Yüksel'in delege listesinde olduğu söyleniyor. Var mı delege listesinde ismi?
Şöyle söyleyeyim, yani bu bir olağanüstü kongre. Covid-19 tedbirleri kapsamında Namık Kemal Stadı'nda beraber icra ettiğimiz, sizlerin de var olduğu Cumhurbaşkanımızın katılımıyla yapılan AK Parti İl Kongresi'nde seçilen delegeler Genel Merkez Kongresi'nde de bizleri, ilimizi temsil edecekler.
Tekirdağ'da yapılacak bir il kongresinde nasıl ilçelerden seçilen delegeleri ben bildiriyor isem, buradaki delegeleri de genel merkezimiz bize liste halinde bildirdi. İstifa eden belediye başkanımız Cüneyt Yüksel son il kongremizde delege olarak seçilmişti ve delege olarak da salonda yerini alacaktır.
Başkanım, Tekirdağ'dan listeye girecek kişiler var mı? Bu şekilde bir talepte bulunuldu mu? Bir de AK Parti'nin Tekirdağ'daki son durumu ne? Yani güçlü bir şekilde devam ediyor mu yoksa bu süreçler yıprattı mı?
AK Parti az önce basın duyurusunda da duyurduğum üzere nice badireler atlatmış, 22 yıldır zaferden zafere koşmuş bir kadro hareketi. Önce ilk soruya istinaden elbette ki bizim geçtiğimiz dönemde Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda ilimizi temsilen milletvekillerimiz görev almıştı. Arzumuz tüm milletvekillerimizin partimizin üst kurullarında görev almasıdır. Gönlümüz bunu arzu etmekte. İnşallah Tekirdağ'ımızı temsilen milletvekillerimiz 75 kişilik Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda yer bulurlar diye ümit ediyoruz. İkincisi, Tekirdağ'da yaşanan süreçlerle AK Parti 7 Ekim olağanüstü kongrenin akabinde tüm Türkiye'de yerel seçimlerle ilgili seçim startı verildikten sonra 12 belediye, yani bir büyükşehir ve 11 ilçenin her birini kazanmaya namzettir. Ve en yüksek sayıda biz 12-0 yapmayı hedefliyoruz inşallah.
Sevgili Başkan, diğer partilerde aday adaylıkları çalışmaları başladı, açıklamalar da başladı. AK Parti'de bu anlamda ne zaman bir hareketlilik olur? Yerel seçimlere ne zaman start verilir?
Bizim en üst kurulumuz, yani Merkez Karar Yönetim Kurulumuzun oluşumuyla beraber 7 Ekim'deki kongre sonuçlarının kesinleşmesini müteakip aday başvuru süreleri, adaylar için alınacak ücret, hatta şurada hani milletvekilliği seçimini de hatırlatmak isterim. Merkez Karar Yönetim Kurulu, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımızın önerisiyle adaylık ücretlerini AFAD'a yatırarak orada bunu kanıtlayan kişilerin hepsinin adaylık müracaatını kabul etmiştik. Bu seferki Sürecimizi önümüzdeki hafta netleştirmiş ve açıklamış olacağız. 12 Ekim'de genişletilmiş il başkanları toplantısında Cumhurbaşkanımızın bunu ilan edeceğini bekliyoruz. Aday başvuru süreçleri, adaylık ücretleri, kadınlarımız, gençlerimiz, engelli aday adaylarımız için süreç, ücretler hepsi netleşecektir. Isınan ve sıcak bir siyaset gündemi bizleri bekliyor inşallah önümüzdeki haftadan itibaren.
Sayın Başkan, seçim çalışmalarına başlayacaksınız. Yüksek enflasyon, emeklilerin bugün en düşük emekli aylığının 7500 lira olması, sizin kalkıp dışarıda vatandaşa kendinizi anlatmanız için problem olacak mı?
Özellikle Covid 2019'la beraber başlayan Covid pandemi sürecinin dünya ekonomilerini nasıl etkilediğini hepimiz yakinen biliyoruz. Akabinde ülkemizin acısını her zaman yüreğimizde hissettiğimiz neredeyse üçte birlik bölümü dediğimiz 11 tane büyük ili etkileyen ve tarihte eşine benzerine rastlanılmayan bir deprem yaşadık. O bölgelerin yeniden imar, inşa ve ihyası için dünya tarihinde belki hiçbir devletin göstermediği fedakarlığı göstererek toplumun da tüm kesimlerini yeniden mağdur etmeden bir politika izliyor Cumhurbaşkanımız ve hükümetimiz. Milletimiz bizi 14 ve 28 Mayıs'ta anladı. İnşallah mahalli idareler seçiminde de özverili fedakar adaylarımızla başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere biz milletimizi kendimize en iyi şekilde anlatacağımıza inancımız tam. Göreve geldiğimiz bu tarihten bu yana bizim 120 bin üyemiz vardı. Şu an 135 bin üyemiz var. Bizim partimize teveccühün aslında muhalefet partilerinin köpürttüğü bir suni bir gündemi olmadığını, milletimizin bize teveccühünün her zaman arttığını biz biliyor, takip ediyoruz. İnşallah kendimizi rahatça ifade edeceğiz ve 12 belediyeyi de kazanacağımıza inanıyoruz.
Başkanım, Büyükşehir Belediye için isminiz geçiyor. Doğru mu? Bunu da sorayım.
AK Parti bir istişare partisi ve ben Mart ayından bu yana bu görevi gururla ifa ediyorum. Cumhurbaşkanımızın buradaki teşkilatlardaki temsilcisiyim. Bildiğiniz üzere ilçeler sürecini izlediniz. Bizim teşkilatlardaki revizyon dediğimiz yenilenme aslında yaz ayında bitti. Biz ilçe başkanlarımıza, bir öncesinde il başkanlarına, sonrasında da ilçe başkanlarına, genel merkez teşkilat başkanlığımız adaylık arzusu olanların görevden çekilmeleri için kendilerine süre tanımıştı. Benim böyle bir çekilme talebim olmadığı aşikar. Bir kısım ilçe başkanlarımız bu arzularını dile getirerek yeni arkadaşlara görev alabilmelerini teminen görevlerinden aflarını istediler. O arkadaşlarımızın yerine de yeni arkadaşlarımız atandı, yönetimlerini oluşturuyorlar. Benim böyle bir adaylık müracaatım veya niyetim olmadı. Başka soru?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.